Kur'an-ı Kerim'de mevç Arapça dalga demektir.
Peki.
Dalga kelimesinin Kur'an-ı Kerim'deki geçiş yerlerini bilgisayarla istatistiksel olarak çıkarttım. İki ayette çok tekrarlanmış. İki defa geçmiş. Diğerlerinde birer defa geçerken Kur'an-ı Kerim'de iki yerde dalga kelimesi çok tekrarlanmış.
Hı.
Bakın bir mucize anlatacağım size. Yani bu gerçekten inanılmaz bir mucize bence.
Tamam.
Dalga kelimesi daha çok geçmiş. Bu dalga kelimesinin nerede geçtiğine baktım. Kur'an-ı Kerim'de o iki yere baktım. Binlerce ayet arasından sadece iki yerde. İlkine baktım. Bir baktım ki yanında ışık kelimesi geçiyor. Nur. Zaten surenin ismi Nur.
Hı.
Dalganın yanında ışık.
Evet.
Diğerine baktım ses. Seslenmek yanında dalga. Dalga, ışık ve ses dalgadan oluşur. Bugün bilimsel olarak kanıtlanmış dalga ve parçacık yapısı vardır. Ama e, asırlar önce kimse, bin dört yüz önce Kur'an-ı Kerim geldiği zaman kimse ışığın ve sesin dalga yapısında olduğunu bilmiyordu. Yani biz hani suya bir taş atarsınız, böyle dalgalar yayılır. Işık ve ses de böyledir.
Hı hı.
Dalga şeklinde yayılır. Ve parçacık şeklinde aynı zamanda ışık. E şimdi Kur'an-ı Kerim buna apaçık bir şekilde işaret ediyor bence. Çünkü dalga yani mevç kelimesinin en çok geçtiği yere kafamıza göre herhangi bir şey seçmiyoruz bakın. Manipülasyon yok yani. Dalga kelimesinin en çok geçtiği yer Nur suresinde, bir de Hud suresinde. İki defa geçiyor. E bir bakıyorsunuz ki ilk geçtiği şeyde Hud suresinde ses, nida, seslenmek kelimesi ard arda iki defa tekrarlanıyor. Yan yana kelimeler. Diğerinde de Nur suresinde ışık ard arda tek, şey dalga ard arda tekrarlanıyor. Mevç kelimesi tekrarlanıyor ve bir bakıyorsunuz ki dalganın yanında ışık kelimesi nur. Zaten surenin ismi Nur, ışık.
Bazı din adamları da diyor ki e, Kur'an'da bir şifre olması mümkün değil.
Bu mucize.
Zaten Kur'an her şeyi açıkça anlatmak iddiasındadır. Şifre olduğunu söylemek de doğru değildir diyorlar.
Yo.
Bir eleştiri olarak söylüyorum.
Yani şimdi bakın.
Ne diyorsunuz?
Evet. Zaten şimdi din adamları, şimdi ben mesela bir altı yedi yıl öncesine bakıyorum, şu ana bakıyorum. İlk mesela Türkiye'de ben bu çalışmaları, kitapları yayınladığım zaman bestseller olmuştu. Ee, o dönemlerdeki tepkiler daha farklıydı. Şimdi daha yumuşamış durumda. Çünkü e, iyi niyetle,
Sizin çıkış noktanız neydi bu konuya girişte? Yani okurken dikkatinizi çeken mi?
evet, yo, o ya Kur'an-ı Kerim'in matematiksel bir
Yok. Şu dışarıdan bir örnek mi aldınız kendinize mesela?
yo hayır, dışarıdan herhangi bir örnek almadım. Zaten bu yapılan çalışmalar, bilgisayar yazılımları, bu çalışmalar ilk defa açıklanıyor. Bakın bu dalga mevç kelimesini siz gidin.